Güçsüz ve zayıfım. Senin gücün Tanrım, bän güçsüzkä ortaya çıkêr. Diil ki o orada diil, ama bän o zaman güçsüzkän senin gücünä ihtiyaç duyduumu görerim, seni arayêrım. Zayıf olduumu annadıımda gücünü görmäk isteerim. İhtiyaç duyêrım o zaman. Ne zavallı bir insanım. Düştüümdä seni aramak geler aklıma. Ama bu bölä olmamalı, farkındayım. Sular boyunu aşmayacek dedin. Benim adımda ne dilärseniz sizä verilecek dedin. Kim bilir, daha nasıl vaatlerdä bulundun bizim için. Peki bän, biz ya Rab, senin adını, adındaki gücü ve adındaki özü ne kadar ii bileriz, ne kadar ii bilerim. Seni ancak sözündä bulurum. Özünü orada görürüm ve oradan öğrenirim. Kutsal Ruhunu, özünü dä verdin bizä. Nasıl olur da hálä annamamışım? Sürekli sölenip durdum, haykırdım. Yardım et, yollarını öğret, beni yönlendir, sesini duymak isteerim. Ve bölä uzamış bu liste. Boşuna zamanımı harcamışım. Meğerse her şey sözündeymiş. Bän aramamışım, bän okumamışım, bän duymamışım. Sän gerekeni yapmışsın, bänsä yapmamışım. Zayıf ve güçsüz olan benim. Annadım ya Rab. Seni tanımak içimdeki, bedenimdeki güçsüzlüü yenecek. Seni tanımak beni ayaa kaldıracek. Seni tanımak ayık ve uyanık olmamı saalayacek. Mezmur 18:30'da dediği gibi, Tanrının yolu kusursuzdur. Rabbin sözü arıdır. O kendisine sığınan herkesin kalkanıdır. Var mı Rabten başka Tanrı? Tanrı beni güçlä donatır. Yolumu kusursuz kılar. Doorulukta tutar beni. Ve annadım, ya Rab, sözün adımlarım için çıra, yolum için ışıktır.